Merhaba, ben Yataş Uyku Kurulu'ndan Pınar Sibirsky, sıfır dört yaş uyku danışmanıyım. Bu videoda sizlere bebeklerimizin gece uyanmalarının üç temel nedeninden bahsetmek istiyorum. Eğer bebeğiniz yeni doğan dönemini geçtiyse, yani dört ayı geçtiyse ve gece ihtiyaç haricinde sıkça uyanıyorsa bunun temel üç tane nedeni olabilir. Hadi gelin birlikte biraz bunların üzerinden geçelim. Bunlardan birincisi hatalı uyku ilişkilendirmeleri. Bu ne demek? Biraz bunu açmak isterim. Bebeğiniz eğer sallanarak uykuya dalıyorsa, emerek uykuya dalıyorsa, kucakta uykuya dalıyorsa veya e, okşanarak, pışpışlanarak uykuya dalıyorsa bebeğiniz bu şekilde uyumayı öğrenmiş demektir. Yani benim uyuyabilmem için bu desteklere ihtiyacım var bilgisini siz istemeden de olsa ona verdiniz demektir. Ve bebekler geceleri uyanırlar, döngüler vardır. E, derin uykudan hafif uykuya geçtiği sıralarda hafif uyanıklıklar yaşarlar ve bu desteklere ihtiyaç duyarlar. Çünkü bebek başka yolunu bilmez uyumanın. Dolayısıyla eğer bebeğiniz destekli bir şekilde uykuya dalıyorsa gece uyanmalarında da aynı desteklere ihtiyaç duyması son derece beklenen bir durumdur. Peki ne yapacağız bununla ilgili? Uyku eğitiminin temel mantığı olan şeyi yapacağız. Yani bebeklerimize desteksiz uykuya dalmayı öğreteceğiz ki gece uyandıklarında da gene desteksiz uykuya devam edebilsinler. Aynı bizim gibi düşünün aslında. Bizler nasıl desteksiz bir şekilde uykuya dalıyoruz kendi kendimize? Gece uyandığımızda da gene kendi kendimize uykuya devam edebiliyoruz. Bebeklerimiz de bu beceriyi edinirlerse aynı şeyi başarabileceklerdir. Gelelim gece uyanmalarının ikinci nedenine, hatalı zamanlamalar. İyi bir uyku kalitesi için bebeklerimizi doğru saatlerde uykuya yatırmamız çok önemlidir. Peki bunu nasıl bileceğiz? Yani bebeğimiz örneğin altı aylık ve ben onu ne zaman yatırmalıyım? Bununla ilgili YouTube'da birçok video var ve kaynaklar, kitaplar hayli çok sayıda mevcut. Lütfen araştırın, öğrenin hangi ayda ne kadar uykuya ihtiyaç var. Bunları bilerek bebeğinizi uykuya yatırın. Örneğin sıfır dört yaş arası bebeklerin ve küçük çocukların akşam yedi sekiz civarlarında yatması gerekir. Belki iki dört yaş arası bu dokuza çıkabilir akşam. Eğer siz bebeğinizi bu saatlerde değil de daha ileri saatlerde, örneğin onda, on birde, on ikilerde bile olabiliyor bazen yatırırsanız kaliteli bir uyku beklemeniz maalesef çok da mümkün olmaz. Dolayısıyla lütfen bebeklerinizi yatmaları gereken saatlerde uykuya yatırın. Gelelim gece uyanmalarının en sık görülen üçüncü nedenine, uyku rutinlerimizin olmaması. Uyku rutinleri dediğimiz şey nedir? Bundan biraz bahsedeyim. Uykudan önce yaptığımız hazırlıklar. Bizlerde neler mesela? İşte pijamamızı giyiyoruz, dişimizi fırçalıyoruz, kitap okuyoruz, uyuyoruz gibi. Aynı şey bebeklerde de olmalı. Çünkü bebeği alıp oyunun içinden birdenbire yatağa koyamazsınız. Onu böyle biraz vitesini düşürüp uyku için hazırlamanız gerekir.
Neler olabilir bunlar? İşte birlikte odaya gidip perdeleri kapatmak, belki biraz öncesinde dışarıya bakıp hayvanlara, kuşlara, komşulara iyi uykular dilemek, kitap okumak, masaj, banyo, hafif bir beslenme, küçük bir dans, yani bebeğinizin vitesini düşürecek, onu uykuya hazırlayacak aktiviteler. Burada şunu belirtmek isterim, uyku rutinleri bebeği mayıştıran aktiviteler değildir. Bebeği uykuya hazırlayan aktivitelerdir. Ona uyku zamanı geldiğini anlatan aktivitelerdir. O yüzden lütfen bebeğinizi rutinlerin sonunda ayık bir şekilde yatağa koymaya dikkat edin. Bu üç temel maddeye özen gösterdiğiniz müddetçe bebeğinizin iyi uykular yapacağına eminim. Şimdiden bu konuda size kolaylıklar diliyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.